Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Türkiye'den balistik füze almışlardı, ilk atışı yaptılar. Türkiye'den balistik füze satın alan Bangladeş, T R G üç yüz Kaplan füzesini başarıyla test etti. Türk savunma sanayi, son dönemde canla başla akıllı mühimmatlar üzerine çalışmalarını yoğunlaştırıyor. Yoğunlaşan bu çalışmalar hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç katıyor, hem de ülkeye ihracat girdisi sağlıyor. Bangladeş, teslim edilen T R G üç yüz Kaplan füzesini başarıyla ilk atışı yaparak test etti. Etkinliğe katılan Bangladeş Kara Kuvvetleri Komutanı Şafiuddin Ahmet, envantere yeni eklenen Türk yapımı Kaplan füze sistemi, Bangladeş Kara Kuvvetleri'nin savunma kabiliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı, dedi. T R G üç yüz Kaplan, Kan balistik füze sistemi bilindiği üzere Bora balistik füzesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şu anda en uzun menzilli mühimmatlarından birisi konumunda bulunuyor. Resmi merciler, Bora füzesi teslimatlarının tamamlandığını daha önce duyurmuşlardı. Ancak Bora'nın bir de ihracat versiyonu bulunuyor. Onun adı da Kan. Kan'ın da menzili tıpkı Bora gibi iki yüz seksen kilometre. Uluslararası arenada üç yüz kilometreye kadar menzili olan füzeler, taktik balistik füze T B M olarak adlandırılıyor. Kan, T R G üç yüz ile T R G iki yüz otuzu saymazsak esasında Türkiye'nin ihraç ettiği ilk balistik füze oldu. Ve Roketsan üretimi Bora silah sistemine ait sekiz sekiz taktik tekerlekli araç ve Roketsan çok namlulu roket atar silah sistemi üzerinden atılmaktadır. Kullanıcı ihtiyaçları doğrultusunda entegrasyon için uygun arayüze sahip diğer taktik tekerlekli araç platformlarından da fırlatılabilmektedir. Füze fırlatma araçlarına ilaveten batarya yapısı içerisinde, komuta kontrol aracı, mühimmat ikmal aracı ve lojistik destek aracı gibi farklı oyuncular da bulunuyor. Kan füzesi ile radar mevzileri, toplanma bölgeleri, kritik tesisler, topçu ve hava savunma sistemleri gibi yüksek öncelikli hedeflerin vurulması hedefleniyor. Esasında dört yüz yetmiş kilogramlık harp başlığı ile Bora, muharebe sahasında İngiliz anahtarı gibi istenilen bölgeye atılabiliyor. Bunun için hassas navigasyon tabii ki şart. Sistemin hedeften sapma değeri, küresel konumlama sistemi ve ataletsel navigasyon sistemi kullanıldığında on metreye kadar düşüyor. Harp başlığının dört yüz yetmiş kilogram olduğu düşünüldüğünde, oldukça iyi bir değer denilebilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.